Kendinizi tanıtır mısınız lütfen?
Ben Zehra Çiçek Bahar, Halil İbrahim Bahar'ın annesiyim. Oğlum 8 yaşında, 7 yaşındayken başladı. İkinci sınıf. Matematik dersinde çok başarılı oldu. Zaten matematiği çok seviyordu. İleri derecede bir başarı kaydetti. Ama öğretmeni ilk başta kabul etmedi bu kursu.
Hı hı.
Devamlı hani kendi kursların dışında bir yere gittiği için kabul etmek istemedi. Fakat Halil İbrahim'deki değişikliği fark edince nereye gönderiyorsanız çok güzel faydasını görüyorum dedi sonunda. Bu da tabii ki beni memnun etti.
Evet.
Doğru bir yoldayız.
Hı hı.
Onun için Menar'a çok teşekkür ediyorum.
Okul dışında herhangi bir değişiklik gözlediniz mi çocuğunuzda? Okul aktiviteleri dışında.
Okul dışında da tabii. Yani pratikliği arttı. Birçok şeyde yani uzun bir konu bile olsa okuduğu aklında kalıyor.
Hı hı.
Çok güzel özetlemeler yapabiliyor, yorumlamalar yapabiliyor.
Anlıyorum.
Yani çok güzel gelişmeler kaydetti.
Peki, çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.